Polenler, hayvan tüyleri ve ev tozu akarları. Bahar aylarının gelmesi ve sıcaklıkların yükselmesiyle birlikte gebelerde alerjik rinit şikayetleri artmaya başladı. Konuyla ilgili bilinmesi gerekenleri anlatan Özel Meddem Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Mihriban Kılçar, gebelerimiz en çok burun akıntısı ve göz yaşarması şikayetleriyle başvuruda bulunuyor diye konuştu.
Baharla birlikte özellikle polen alerjisiyle birlikte alerjik rinit tablosu artabiliyor hastalarımızın şikayetleri. Bu durumda korkmamalılar. Özellikle alerjenden uzak durmaya çalışmalılar ve gebelikte güvenle kullanabildiğimiz ilaçlar var. Bunlar için hekimleriyle görüşüp tedavilerini alabilirler. Özellikle burun tıkanıklığı, burun akıntısı yaşayan hastalarımıza burun yıkama solüsyonları öneriyorum. Tuzlu suyla burunlarını yıkayabilirler. Eğer orta şiddetli semptomlara sahiplerse bu durumda da hekimlerinden güvenli ilaçlarını reçete ettirebilirler.
Gebelikte alerjik semptomların bebeğe zarar vermediğini de söyleyen operatör doktor Kılçar, alerji semptomları gösteren gebelerimiz mutlaka uzman hekime başvurmalıdır dedi.
Alerjik hastalıklar genelde eğer annede alerjik astım olup ileri düzeyde oksijen düşüklüğüyle seyretmiyorsa bebeğe herhangi bir sıkıntı oluşturmaz. Oluşturmayacağını genellikle oluşturmaz. Verilen tedavilerin de yan etkisi çok çok az derecededir. Zaten gebelikte güvenli kullanabileceğimiz ilaçları tercih ediyoruz. O yüzden dediğim gibi hastalarımız burun akıntısı, gözlerde yaşarma gibi şikayetleri, öksürük şikayetleri olursa hekimlerine başvurarak tedavilerini düzenletebilirler.